Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mitoz bölünmenin evrelerini işleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz hücre bölünmesini ikiye ayırmıştık. Mitoz bölünme ve mayoz bölünme. Bu dersimizde mitoz bölünme üzerinde duracağız. Mitoz bölünmede interfaz dediğimiz hazırlık aşaması, hazırlık aşaması ve sevgili arkadaşlar bölünme dediğimiz çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesinden oluşuyor. Şimdi bir hücre düşünün. Hücrenin ortasında çekirdek var ve çekirdeğin içerisinde bizim de değerli arkadaşlar en fazla üzerinde durduğumuz D N A materyali var. Dolayısıyla D N A çekirdeğin içerisinde olduğu için biz çekirdek bölünmesine daha hassas davranmalıyız. Daha çok üzerinde durmalıyız. Çekirdek bölünmesini biz dört evrede inceleyeceğiz. Birinci evremiz profaz evresi. İkinci evremiz metafaz evresi. Üçüncü evremiz anafaz evresi ve dördüncü evremiz telofaz evresi. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, e, hücre bölünmesine girmeden önce size bazı kavramları tanıtmalıyım ki çoğunu biliyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz bir hücre. Hücrenin en dışındaki zara ben hücre zarı diyorum. Hücre zarı. İçte görmüş olduğunuz şu kırmızı e, yapıya ise değerli arkadaşlar çekirdek zarı diyorum. Çekirdek zarı. Şurada ipliğe benzeyen siyah bir yapı var. Bu ise değerli arkadaşlar D N A iplikçiği. Diğer adı kromatin iplik. Kromatin iplik. Şurada görmüş olduğunuz bu yapı ise çekirdekçik. Çekirdekçik. Ve sevgili arkadaşlar burada görmüş olduğunuz yeşil organel ise sentrozom. Sentrozom. Ya da sentriol de deniliyor. Sentriol. Nedir sentrozom ya da sentriol? Sevgili arkadaşlar birazdan göreceksiniz. E, hücre bölünmelerinde kromozomları tutan iğ iplikleri vardır. İşte o iğ ipliklerini oluşturan organel sentrozomdur. Geçelim. Evet değerli arkadaşlar, sıra geldik mitoz bölünmenin evrelerine. Şimdi e, ilk evre interfaz evresi. Bunu bir kere ayrı tutmam lazım. Çünkü interfaz evresi hazırlık evresidir. Geriye kalan evreler ise çekirdek bölünmesinin evreleridir. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Bu dört evrede çekirdek kendini bölüyor. Peki interfazı niye ayrı tuttum? Çünkü interfaz sevgili arkadaşlar hazırlık aşamasıdır. Hücre bu evrede bölünmeye girmeden önce bütün hazırlığını tamamlıyor.
Şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir asker düşünün, savaşa gidecek. Savaşa giderken yanında silahını götürmesi lazım. İşte mermi götürmesi lazım. E, yaşam malzemesi, yiyecek götürmesi lazım, su götürmesi lazım. Bunlardan bir tanesini, mesela mermiyi unutsun. Savaşın tam ortasında mermiyi unuttuğunu fark ederse ne olur? Ölür arkadaşlar. Açık ve net. İşte hücre de interfaz aşamasında bölünmeye girmeden önce bütün hazırlığını yapıyor. Ve bu şekilde bölünmeye giriyor. Peki hocam nedir bu hazırlık, e, hazırlıklar? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada bir tane D N A var. Burada ise iki hücre olduğu için iki tane D N A ihtiyacı olacak. Dolayısıyla burada D N A'sını kopyalamak zorunda. Bakın burada iki tane ne görüyorsunuz? Sentrozom organelini görüyorsunuz. Burada ise bir tane var. Dolayısıyla ne yapmak zorunda? Bu sentrozom miktarını da iki katına çıkarmak zorunda. Ve A T P dediğimiz enerji depolamak zorunda. A T P dediğimiz enerjidir. Bu enerjiyi depolamak zorunda. Toparlıyorum. İnterfaz aşamasında hücre D N A'sını kopyalar. Sentrozomu kopyalar. Yeteri kadar A T P depolar. Geliyorum çekirdek bölünmesinin ilk aşamasına. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bu evreleri ezberlemenizi istemiyorum. İşte kitaplarda var, madde madde vermişler. Profazda ne oluyor? Şu oluyor, şu oluyor, şu oluyor. Bunları ezberlemeyin. Ezberlerseniz eğer ileride işte aklınızdan çıkar ya da sınava girdiniz, heyecanlandınız, unuttunuz maddeleri. Ama yorum yaparsanız e, çok daha sağlam, çok daha güvenilir olur. Ve ben o yüzden mitoz bölünmenin evrelerini işlerken yorum yaparak işleyeceğim ve siz de yorum yapmayı öğrenin lütfen. Peki hocam nasıl yorum yapacağız? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Biz bu kırmızı çembere ne demiştik? Çekirdek zarı dememiş miydik? Burada kırmızı çember nokta nokta biçiminde. Demek ki çekirdek zarı bu evrede ne olmuş? Erimeye başlamış. Biz buna kromatin iplik demiştik. Kromatin iplikler bakın kısalıp kalınlaşarak neye dönüşmüş? Kromozom dediğimiz yapılara dönüşmüş. Biz buna çekirdekçik demiştik. Burada var mı çekirdekçik? Yok. Demek ki çekirdekçik eriyip kaybolmuş. Yeşil yapıya sentrozom demiştik. Sentrozomlar bakın zıt kutuplara çekilmiş mi? Çekilmiş. Ve İ iplikleri dediğimiz yapılar oluşmuş. Şuraya yazıyorum. İ iplikleri. İ iplikleri. Ve değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, bu arada yorumu bitti bunun. Ee, en zor e, evre buydu. Bunu yorumlayabilirseniz diğerlerini çok daha basit yorumlayabilirsiniz. Rahat yorumlayabilirsiniz.
Hemen özet geçiyorum. Ne dedik? Çekirdek zarı eriyerek kaybolur. Çekirdekçik kaybolur. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomlar oluşur. Sentrozomlar zıt kutuplara çekilir ve iğ iplikleri oluşur. Bu kadar basit. Sıra geçiyorum metafaz evresine. Metafaz evresinde sevgili arkadaşlar bakın iğ iplikleri oluşumunu tamamlamış. Kromozomlar hücrenin ortasına yani ekvatoral düzlemde tek sıra halinde bakınız dizilmişlerdir. Metafazın yorumu da bu kadar. Anafaza geçiyorum. Anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmişlerdir. Ne demek hocam? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın biz bu yapıya kromozom diyoruz ya. Bu kromozomun bir tanesi şu kırmızıyla görmüş olduğunuz ve siyahla görmüş olduğunuz iki tane kardeş kromatittir. Şimdi İ ipliği yukarı doğru siyahı çekiyor. Aşağıdaki İ ipliği ise aşağı doğru kırmızı e, kromatiti çekiyor. Ve anafaz evresinde bu iki e, kardeş kromatit birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekiliyorlar. Gelelim telofaz evresine. Telofaz evresinde ise profazın tam tersi oluyor. Profazda ne oluyorsa tam tersini telofazda söyleyeceğiz. Profazda hatırlayın, çekirdek zarı erir dedik. Çekirdekçik erir. E, kromatin, e, e, kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Zıt kutuplara çekilir sentrozomlar ve iğ iplikleri oluşmaya başlar. Burada sevgili arkadaşlar iğ iplikleri kayboluyor bir kere. Çekirdek zarı tekrar oluşuyor. Çekirdekçik tekrar oluşuyor. Kromozomlar çözülerek kromatin iplik halini alıyor. Bunun yorumu da bu, bu kadar arkadaşlar. Ve dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Başta bir tane D N A'm varken, bir tane çekirdeğim varken son evrede artık iki tane D N A'm, iki tane çekirdekçiğim ve iki tane çekirdeğim ve iki tane sentrozomum var. Artık bir hücrenin içerisinde iki tane kalıtım materyali olduğuna göre bu hücre artık kendini bölebilir. Ve değerli arkadaşlar bu evrede sitoplazma bölünme, bölünmesi başlıyor. Bir sonraki slaytta sitoplazma bölünmesini işleyeceğiz. Bu arada e, bölünmenin, bölünmenin, hücre bölünmesinin aşamaları bu şekilde. İlk interfaz, sonra profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Bunları şu şekilde kodlayabilirsiniz. İp, mat. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi e, burada ne yapacağız? Burada ben karışık bir biçimde verdim e, evreleri. Önce evrelerin isimlerini yazacağız. Daha sonra bu evrelerin yorumlarını yapacağız. Şimdi bu evre değerli arkadaşlar, hatırlayın en son evreydi değil mi? Hatta şuraya yazayım. Neydi şeyimiz? Şifremiz ipmat. İpmat. En sondaki neydi? T. Telofaz yani. Bu da değerli arkadaşlar son evre olduğu için telofaz evresi diyeceğim buna. Telofaz. Peki telofaz evresinde ne oluyordu hocam? Değerli arkadaşlar, çekirdek zarı tekrardan oluşuyordu. Çekirdekçik tekrardan oluşuyordu. Kromozomlar çözülerek kromatin iplik haline alıyordu ve sitoplazma bölünmesi başlıyordu. Telofazın yorumu bu kadar. Burada görmüş olduğunuz evre ise değerli arkadaşlar, evet tahmin ettiğiniz gibi anafaz evresi. Hocam peki anafazda ne oluyordu? Değerli arkadaşlar, anafazda kromozomların yani kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyordu ve zıt kutuplara doğru çekiliyordu. Gelelim buradaki evreye. Buradaki evre interfaz evresi sevgili arkadaşlar. İnterfaz. Peki interfaz evresinde ne oluyordu? İnterfaz evresi zaten hazırlık aşamasıydı. Hazırlık aşamasında D N A kendini kopyalıyordu. Sentrozom kendini kopyalıyordu ve hücre kullanabileceği A T P'yi yani enerjiyi depoluyordu. Bu evrenin de yorumu bitti. Bu evre değerli arkadaşlar en basit evre metafaz evresi. Metafaz. Peki hocam metafaz evresinde ne oluyor? Sevgili arkadaşlar, İ iplikleri bir kere oluşumunu tamamlıyor. Ve kromozomlar hücrenin ortasında yani ekvatoral düzlemde tek sıra halinde diziliyor. Ee, burada bir noktaya daha değineceğim. Şimdi kromozomların en net görüldüğü evre bu. Kromozomlarla ilgili bir hastalığı doktorlar teşhis etmek isterlerse metafaz evresine bakıyorlar. Çünkü metafaz evresinde kromozomlar en belirgin şekilde görülüyor. Gelelim son evreye sevgili arkadaşlar. Son evremiz, son evremiz profaz evresi. Profaz. Ve şöyle söyleyeyim, e, belki sizi biraz zorlayacak bir evre. Ee, ama bunun da yorumlarsanız inanın üstesinden gelirsiniz. Çekirdek zarı ne demiştik? Çekirdek zarı erimeye başlar. Çekirdekçik kaybolur. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom şeklini alırlar. Sentrozomlar zıt kutuplara çekilir ve İ iplikleri oluşmaya başlar. Bakın sevgili arkadaşlar, bir şeyi ezberlemedim. Sadece görsele bakarak yorum yapıyorum. Siz de bu şekilde değerli arkadaşlar, ee, görsele bakarak yorum yapabilirsiniz. Hatta durun ben şunu sileyim. Şöyle e, silgi alayım. Şunları sileyim.
Şurayı da sileyim. Sizden istediğim sevgili arkadaşlar, e, videoyu durdurmanız, videoyu durdurmanız ve e, evrelerin hem isimlerini hem de yorumlarını kendi başınıza yapmanız. Eğer yapamıyorsanız videoyu biraz geri alırsanız tekrar e, dinler, izler, tekrar yorumunu kendiniz yaparsınız. Çünkü sizin yorum yapmanız çok önemli sevgili arkadaşlar. Ben geçiyorum, siz yorum yapın, videoyu durdurun. Evet sevgili arkadaşlar, e, hücrenin çekirdeğini böldük. Sıra geldi sitoplazmayı böl- bölmeye. Sitoplazma iki şekilde bölünüyor. Hayvan hücrelerinde farklı bölünüyor, bitki hücrelerinde farklı bölünüyor. Bu arada hayvan ve bitki hücrelerini umarım birbirinden ayırabiliyorsunuzdur. altıncı sınıfta görmüş olmanız lazım. Yuvarlak olan hayvan hücresiydi. Köşeli olan ise neydi? Bitki hücresiydi. Şimdi hayvan hücresinde bu şekilde, yani kıvrım oluşturarak biz buna boğumlanma diyoruz. Hayvan hücresinde sitoplazma boğumlanarak birbirinden ayrılıyor. Bitki hücresinin çeperi sert olduğu için, selüloz dediğimiz bir madde var. Bu madde sert olduğu için hayvan hücresi gibi kıvrılamıyor. Dolayısıyla ara lamel dediğimiz bir lamel oluşturuyor bu ortada. Ve sevgili arkadaşlar bu şekilde bitki hücresi de ikiye bölünüyor. Toparlıyorum hemen. Sitoplazma bölünmesi bitki hücrelerinde ara lamel oluşturarak gerçekleşir. Hayvan hücrelerinde ise boğumlanarak gerçekleşir. Şimdi gelelim bir başka değinilmesi gereken noktaya. Sevgili arkadaşlar, üç tane kavram var. Sentromer, sentrozom ve sentriol. Bu üç kavram birbirine karıştırılıyor. Karıştırmakta haklısınız aslında. Çünkü birbirine çok benziyor. Değerli arkadaşlar, sentrozom, sen, pardon, sentromer kardeş kromatitlerin birbirine bağlandığı noktaya denilir. İşte bu nokta sentromerdir. Peki hocam sentrozom ve sentriol nedir? Bunu e, hücre bölünmelerinde sıkça kullandık. Bir tane organeldi değil mi? Bu organel ne işe yarıyordu? İğ ipliklerinin oluşumunu sağlıyordu. Bu üç kavram arasındaki ayrımı yapın sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin sizlerle hücre bölünmesinin evrelerini bir videoda beraber seyredelim ve yorumlayalım. Bakın, e, söylediklerimiz, anlattıklarımızın hepsi burada hep beraber göreceğiz. Profaz evresiyle başlayalım sevgili arkadaşlar. Profaz evresinde kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom halini alıyordu. Bakınız. Daha sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kayboluyordu.
Sentrozomlar zıt kutuplara çekiliyordu ve İ iplikleri oluşmaya başlıyordu. Gelelim metafaz evresine. Metafaz evresinde kromozomlar hücrenin ortasında, yani ekvatoral düzlemde diziliyorlardı. İ iplikleri oluşumunu tamamlıyordu. Ve sevgili arkadaşlar, biz bağlantı noktalarına ne demiştik? Hatırlayın, iki kardeş krom sentromer demiştik değil mi? Şu turuncuyla görmüş olduğunuz İ ipliklerinin bağlandığı kısma ise kinetekor deniliyor. Sorulmaz ama yine de aklınızda bulunsun. Kinetekor. Anafaz evresine gelelim sevgili arkadaşlar. Anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekiliyordu. Gelelim son evreye. Telofaz. Telofaz evresinde kardeş kromatitler çözülerek kromatin iplik halini alıyordu. Bakınız, çözüldü ve iplik halini aldı. Daha sonra daha sonra İ iplikleri kayboluyordu. Çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrardan oluşuyordu ve hücrenin sitoplazması bölünüyordu. Şimdi gelelim sitokineze, yani sitoplazma bölünmesine. Görmüş olduğunuz bir hayvan hücresi. Hayvan hücresinde boğumlanarak sitoplazma bölünüyordu. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık bir hücreden iki hücre oluştu. Bitki hücresinde ise ara lamel dediğimiz bir yöntemle hücre bölünüyordu. Görmüş olduğunuz gibi mitoz bölünme sonucunda bir bitki hücresinden iki bitki hücresi oluşmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, ee, videoyu da seyrettikten sonra umarım sizler için yararlı olmuştur. Ee, bir sonraki videoda soru çözümü yapacağız. Soru çözümleri de çok önemli. Soru çeşitlerini göreceğiz. Bir sonraki videoda o zaman görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.